Tamam.
Şu anda
Eşiniz hanımefendi de böyle gelebilir mi acaba?
Hanımefendi.
Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız sevgili Binali Yıldırım yanında. Ben de kendisini gerçekten bir siyasetçi olarak çok büyük hayranıyım. Efendim hemen şunu soracağım. İstanbul'da vizyoner olarak yani diğer belediye başkan adayının getirmediği insanlarımız merak ediyor. Ne tür bir hizmet getireceksiniz Binali Bey?
Yani bunları 30 saniyede cevaplamam mısın?
Çok kısa ama lütfen. Hani
O zaman bizi izlemeye takip edin. Şubat'ın 19'undan sonra İstanbul için düşüncelerimizi, projelerimizi İstanbullu hemşerilerimizle paylaşacağız.
hı? 19'dan sonra öyle mi?
Evet.
Efendim bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Önümüzdeki efendim tamam.
Burada inmemiz lazım. İnmemiz lazım.
Tamam.
Buyur.
Peki.
Hadi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hadi, sağ ol. Hadi, iyi yayınlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay. Abi çok teşekkürler. Sağ olasın. Tamam.
Tamam sen şimdi onu bir tart. Tart.
Tam o kadar girmene gerek yok. Benim makinem senin eline girmiyor. Seninki de girmiyor.
Ne kadar? Bir dakika ya dur karıştırma. Olmaz. Olmaz. Ramazan ayındayız. Sen söyle şimdi ne kadar?
Tamam 10 lira verin yeter başkanım.
He?
10 lira verin yeter.
Bu kadar ucuz mu lan?
Evet,
Mikrofonu çek, mikrofonu çek.
Sen başka büyük yok mu?
Nerede? Fahrettin Bey. Ne diyeceğim?
Özkan.
Aha ver, aha ver, aha ver, aha ver. Şunu da tutsana ya. Aman aman bir şey düştü mü?
Güçlüyüz oğlum. Şimdi bununla iftar yapacağız. Tamam, onu da çek.
O da aynı, o da aynı.
Tamam ver onu da, o da aynı. Bir tane daha ver.
Kardeşim ışığı söndürebiliyor musun? Sönmez, sönmez abi. Sönmüyor ama. Sönmüyor. Sönmüyor. Şey yok yani.
Lambayı söndürebiliyor musun?
Evet. Sönmüyor, sönmüyor başkanım. Sönmüyor. Ha şuradan.
Kapat abi.
Onu da doldur.
Kilo değil mi?
Bir tane yere düştü.
Yandık abi.
Bir tane daha doldur.
Buradan çıkalım mı? Yan tarafa geçelim. Ben şuraya geçelim.
Bekle orada, bekle.
Burada durayım abi.
5 tane mi oldu?
Özkan!
Şimdi kaç para?
Özkan!
Ulan olur mu ya? 5 torba kestane veriyorsun. Normal fiyatını bana söyle.
Kilosu ne kadar? Kestane ne kadar kilosu?
Kilosunu kaça veriyorsun?
Alo, yayını alın, yayına.
Kilosunu kaça veriyorsun? Kilosunu kaça veriyorsun?
Özkan Tırcı kapanmış.
He? Kilosunu 100'e mi veriyorsun? He?
4 kilo aldım. Ya bir dakika, şu an yanındayım. Cumhurbaşkanı'nın yanındayım. Yanında şu an dibinde. İşte yanı başında şu an. Dur. Çıkamıyorum buradan. Abi yükselmiyor abi. Sakin.
Arkadaşlar açsanız şu aradan.
Mikrofonu az indir. Mikrofonu az indir.
Hadi bereket versin. Hayırlı Ramazanlar.
Efendim hayırlı alışverişler.
Bu tarafa dönelim. Sağ ol.
Tezgahı boşalttınız. Ne kadar aldınız kestane?
Ne kadar oldu?
Bereketli oldu.
Ne kadar? Kilo olarak 5 kilo.
Abi çekerim abi.
5 kilo oldu mu? Nerenin kestanesi?
Özgür kafaya eğsen birazdan.
Balıkesir. Nasıl gidiyor işler? İyi mi? Hadi Allah bereketini versin.
Abi ben şuraya geçebilir miyim?
Efendim bugün İstanbul'larla bir aradasınız.
Şu senin önüne geçeyim.
İstiklal Caddesi.
Yine koruyacağım yeri konuşsun yani.
En son ne zaman geldiniz?
Buralar benim mekanlarım.
Konuşurken alayım.
Bundan şöyle bir yaklaşık 2 ay önce bir daha gelmiştim. Atatürk Kültür Merkezi'nin biliyorsunuz temelini atmaya da gelmiştim. Ondan sonra tekrar bir daha geldim. Şimdi Ramazan münasebetiyle burada tüm hemşehrilerimizle bir iftar yapalım.
Ben bir tane oradan çekebilir miyim?
Buradayız. Yarın Ankara'ya döneceğiz. Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda yanımda Türk Edebiyatı'nın ve romancılığın en ünlü isimlerinden sevgili Ahmet abi var. Ahmet Ümit. Ahmet abi, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Abi öğrencim biliyorsunuz kameramanım Eren Karayılan ve sizlerin gerçekten bütün öğrencilere de kitaplarınızı tavsiye ediyorum Ahmet abi.
Çok teşekkür. Eren merhaba.
Ahmet abi, son kitabınız hayırlı uğurlu olsun. Aşkımız Eski Bir Roman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Rica ederim. Ahmet abi, şunu söyleyeceğim. Tabii ben Taksim'de de bu imza gününüze geldim. Hakikaten çok büyük hayran kitleniz var. Samimi söylüyorum. Dolup dolup taşıyor. Ben Balıkesir kökenliyim. Balıkesir'deki arkadaşlarım da aradı. Kitabımız Balıkesir'de bitti dedi. Yani çok gerçekten okunan ve günümüzün en sevilen yazarlarından birisiniz. Ahmet abi, şunu merak ediyorum. Tabii ben de aynı zamanda Beyoğlu müdavimiyim. Aşkımız Eski Bir Roman kitabının İstanbul dışında nerelerde abi imza günleri var? Bir de yurt içi, yurt dışı bir bahseder misiniz?
Evet. Şimdi önümüzdeki hafta Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'da imzamız var. 2 gün Ankara'dayız. Ondan sonra tekrar İstanbul'a geleceğiz. İzmir var, Adana var, Mersin var, Urfa var, Gaziantep var. Daha sonra Konya, Karadeniz, yani neredeyse bütün Türkiye'deki önemli illerimize gideceğiz. Ve gitmediğimiz yerler var. Çok sizin de söylediğiniz gibi çok talep var. Sağ olsunlar, Türkiye çapında çok büyük bir okur kitlemiz var.
İlgi alaka.
Edebiyat severler bize ilgi gösteriyorlar.
Ne güzel.
Mümkün olan bütün illere zaman içerisinde gitmeyi planlıyoruz, tasarlıyoruz.
Ne güzel. Ahmet abi, ben şunu merak ediyorum. Siz tabii sizin çok ben böyle farklı, naif bir aşk tanımınız olduğuna inanıyorum. Evet. Sizce aşk nedir Ahmet abi? Çok insan merak ediyor böyle.
Evet. Aşk imkansızı ümit etmektir. Yani nedir? Bir insanı görüyorsunuz ve o insan bir şekilde o insana bağlanıyorsunuz ve o insana her şeyi yüklüyorsunuz. O dünyanın hem en güzel insan oluyor, hem en akıllı insan oluyor, hem en erdemli insan oluyor, hem en iyi insan oluyor. Aklınıza ne gelirse bütün pozitif özellikleri o insana yüklüyorsunuz. Tabii gerçek değil bu. Bu sizin yüklemeniz. O yüzden de onu bir azize gibi ya da bir aziz gibi, adeta ilahi bir varlık gibi görüyorsunuz. Fakat zaman içerisinde anlıyorsunuz ki değil aslında. Herkes gibi o da bir insanmış.
Yani birlikte olmaya başladıktan sonra değil mi Ahmet abi?
Gayet tabii bir süre içerisinde biter ama bu yanılsama değil, bu gerçek.
Hı?
Çünkü siz bunu gerçekten hissediyorsunuz. Gerçekten hissettiğiniz için de sorun yok. Dolayısıyla her insan aşkı yaşar, yaşamalıdır. Zaten yaşamamalıdır desek de yaşayacak. Bir önemli bir hayat tecrübesidir. Ama şunu bilelim. Her seferinde bu aşk biter ve genellikle mutsuz biter. Bittiği zaman umutsuzluğa kapılmayalım, hayal kırıklığına uğramayalım. Teşekkür ederim böyle bir ilişki yaşadığımız için.
Anladım. Bu çok önemli.
Evet.
Yani çağdaş bir yaklaşım bunu gerektiriyor değil mi Ahmet abi?
Evet. Aynen öyle. Öteki türlü nefret etmek, öfke duymak, şiddet uygulamak bu aşkın doğasına tümüyle ters ve aşkı çok çirkinleştiren, ucuzlaştıran bir şey.
Çünkü evet. Doğru söylüyorsun. Ahmet abi, şunu da merak ediyorum. Şimdi izleyicilerimiz de çok merak ediyordur.
Ben sizin bir röportajını izledim televizyonda. Ya bir gün demişsiniz ki ya ben şey olacağım, yazar olacağım. Ya hadi ya abi senden yazar mı olur falan demişsiniz ama siz tabii inanmışsınız, potansiyelinizle farkındasınız ve sonuçta olmuşsunuz. Buradan bizi izleyen çocuklarımıza, gençlerimize hayallerin peşine koşsunlar ama biraz da gerçekçi olsunlar. Nerede abi tavsiye edersiniz?
Şimdi tabii elbette ama şunu ısrarla öneriyorum. İstemedikleri bir işi asla yapmasınlar. Mümkünse. Yani diyeceksiniz ki bu yaşam koşullarında ekmek parası için insanlar her şeyi yapabilir. Mümkün olduğu kadar öğrencilerimizin, kardeşlerimizin mümkün olduğu kadar sevdikleri konuyu seçmeleri gerekir. Yani yazar olmamız gerekmiyor, illa oyuncu olmamız gerekmiyor, aktör olmamız gerekmiyor. Ne bileyim yani ben işte doktor olacağım diyorsa onun için uğraşsın, hukukçu olacağım diyorsa onun için, öğretmen olacağım diyorsa onun için uğraşsın. Bu çok kıymetli. Yapabiliyorsa bunu yapsın. Çünkü sevmediğiniz bir işte çalışmak ömür törpüsüdür, insanı çok mutsuz eder.
Değil mi?
Mümkünse sevdikleri işleri seçsinler, bu konuda uzmanlaşsınlar, bu konuda iş yapsınlar.
Anladım abi. Bu tavsiyeniz çok önemli. Sevgili gençler, işte Ahmet abiden çok önemli tavsiye. Ahmet abi, ben sizle ilk böyle Nişantaşı'nda tanışmıştım yolda giderken. Samimi söylüyorum, çok samimi ve doğal bir insansınız. Hani meşhur böyle ünlü yazar Ahmet abiyi bir kenara, Ahmet Ümit'i bir kenara bırakırsak gerçekten çok hümanist bir insansınız. Samimi söylüyorum. Ben de Beyoğlu'nda sık sık sizi görürüm böyle filan. İnsan diyaloglarınız da çok samimi. Şunu da merak ediyorum Ahmet abi. Tabii bir yazar olarak bu yazar süreci kısaca ama lütfen bahsedin. Hani vaktinizi almak istemiyorum.
Yani.
Ne zamanlar yazarsınız abi? Hani böyle gece mi gelir bu duygu, geldiği zaman nasıl, ne zaman gelir? Bir de ilk yazdıklarınızı kime okutursunuz? Bir de abi şunu merak ediyorum. Normalde günümüzde artık böyle bilgisayarla mı yazarsınız yoksa kalemle mi abi?
Şimdi şöyle, genellikle sabahları çalışıyorum. Yani sabah kahvaltımı yapıp ofisime gidiyorum ve yazmaya başlıyorum. Çünkü sabahları zihnim daha açık oluyor, yorulmamış oluyorum. O nedenle sabahları okuma, romanla ilgili okuma ve araştırmayı öğleden sonra ya da akşamları yapıyorum. Ofisimde tek başıma çalışırım. Bir ofisim var. Müzik olur ama bu müzik sözsüz müziktir. Yani caz müziği olabilir, sufi müziği, enstrüman, klasik müzik olabilir.
Enstrümantal. Çok önemli.
Beethoven ya da Mozart gibi ya da Tchaikovsky gibi. Onların daha çok senfonik müziklerini dinlerim ki o bir roman kafası için çok çok önemlidir.
O sizin duygu dünyanızı mı açıyor abi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Birleştiriyor. Kurguyu oluştururken çok çok faydası oluyor. Çok yararı oluyor. O nedenle sabahları çalışırım. Sabahları yoğunlaşırım. Çay kahve falan yoktur. Sigara zaten kötü alışkanlıklar yok. Sigara migara içmiyoruz yok.
Ne güzel. Evet gençler, çocuklar.
Sakın ha. Ya illa yazar sigara içecek. Sabahtan akşama kadar çay kahve tüketecek diye bir şey yoktur. Otururum, ciddi çalışırım. Esin perisi diye de bir şey yoktur. Çalışırsan esin perisi gelir, çalışmazsan gelmez. Hani öyle esin perisi geldi mi yazdı, yoksa gelmedi yazmadım yok. Oturur çalışırsan esin perisi tıpış tıpış geliyor. Ben tıpış tıpış getiriyorum esin perisini.
Ne güzel abi, harika vallahi. Buradan gençlerimize ve çocuklarımıza çok önemli mesajlar verdiniz. Ahmet abi, son olarak şunu da merak ediyorum. Tabii sizin 27 dile falan çevrilen değil mi? Birçok ülkede kitaplarınız var.
Doğru. Doğru. Doğru.
Sizinle gurur duyuyoruz. Bir gerçekten çağdaş bir Türk öğretmen olarak gençlerimize her zaman sizlere örnek gösteriyorum. Hem yazımlarınızda hem yaşam tarzınızda.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Samimi söylüyorum bunu Ahmet abi, rica ederim.
Bir de abi benim için insanların hani ben her zaman öğrencilerime şunu tavsiye ediyorum. Çocuklar ne iş yaparsanız yap ama insani değerleriniz her zaman ön planda olsun diyorum. İnsan ilişkiniz, yani insan olmayı hiçbir zaman unutmayın diyorum. Çünkü bunu hatırlarsak işlerimize de daha başarılı oluruz diye düşünüyorum. Abi son olarak şunu soracağım. Tabii Nobel Edebiyat Ödülünü alma gibi bir düşünceniz var mı? Bunun için bir konsept içinden bir roman kafanızdan tasarladınız mı abi?
Yok, öyle bir şeyim yok. Yani bir ödül almak için hayatınızı yazmaya adarsanız bu olmaz. Çünkü aldığınız zaman biter her şey. Değerli olan şey Nobel Edebiyat Ödülü almak değil. Değerli olan şey yazma heyecanınızı kaybetmemek. Ha bu arada böyle bir ödül verilirse de tabii alırız ya da reddederiz, daha fiyakalı olur. <laughs> Ona bakacağız. Dur şimdiden bir şey söylemeyeyim, verirlerse. Böyle reddedelim dersem vermezler çünkü.
Anladım.
Bakalım, ama işin şakası bir yana, Nobel Edebiyat Ödülü denen şeyden daha kıymetlisi iyi eserler yazabilmektir. Kendinizi aşmaya çalışmaktır. Bunu yaparsanız mutlu olursunuz zaten. Öteki kısmı öyle, çok önemli.
Anladım. Ahmet abi samimi söylüyorum, ben de bu yanıtı sizden bekliyordum. Onun için gençlerimize ve insanlarımıza örnek olsun diye bu soruyu sordum. Gerçekten bir entelektüel olarak çok güzel bir yanıt verdiniz. Son olarak şunu söyleyeceğim Ahmet abi, artık çok da vaktinizi almak istemiyorum, bitiriyorum. Şöyle bitirelim Ahmet abi. Buradan şimdiye kadar böyle ulusal ve yerel medyada açıklamadığınız böyle bir başınızdan geçen olay veya size özgü, içinizde tuttuğunuz Şener Bozbey izleyicilerine özgü bir konudan veya bir olaydan bahseder misiniz?
Bahsedebilirim. Şurada Ayhan Bey nerede? Ayhan Bey gitti mi? Benim bir arkadaşım var.
Ayhan Bey.
O şimdi yok Ayhan Bey. Ayhan Bey benim romanlarımın esinleyicisi.
Öyle mi?
Tabii mesela Bağ Esrar romanım için fikri ondan aldım. Bunu kimseye açıklamamıştım. İlk kez burada açıklıyorum.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Tamam.
Yani ağzına sağlık Ahmet abi.
Rica ederim.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi tekrar görüşmek dileğiyle size.
Sağ olun.
Bundan sonraki ben de size başarılar diyorum abi.
Başarılar diliyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz Ahmet Ümit abimiz Beyoğlu'nun en güzel abisi ve Türkiye'nin en güzel abilerinden birisi. Onun romancı kimliğini zaten bütün Türkiye ve dünya takdir ediyor. Biz ama bugün onun insani yönünü gerçekten kalbini bize açtı. Çok çok teşekkür ediyoruz. İnsani yönünü gördük. Bu arada arkadaşlar Şener Bozbey yazıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler. Bay bay. Şu anda da İlham abi piyanosunun başında ve bize harika bir resital sunacak. İlham abicim tekrar yayınıma hoş geldin.
Estağfurullah. 9 sene bitti. 10. sene bu güzel kubbeli salonda Pera Palas'ta piyano başındayım.
Pera Palas'ta, evet.
1981 Büyük Atatürk'ün doğum günü.
Hı?
81 değil mi?
Evet, aynen öyle.
1981'de 1081, 1980, 1981'de de ben burada çaldım.
1881. Vay maşallah.
Çünkü ben bu otelde 3 tane yönetme, işletme değişti.
<laughs> Anladım.
Hepsinde çaldım ama o zamanlar haftada 2 gün çalışıyordum. Şimdi Demet Sabancı Hanım'ın işletmesi.
Demet Hanım mı işletiyor? Demet Sabancı.
Demet Hanım'ın evet işletme.
Çok güzel.
Zaten bu tarihi eser olduğu için satılmaz.
Tabii ki.
İşletme 49 yılına Sevgili Demet Sabancı Hanım'la şu anda tam 9 sene bitti, 10. sene bu piyano başındayım.
Harika. Demet Hanım'a da buradan selamlar olsun. Abi bize Şener Bozbey izleyicileri için YouTube'da çok izlenen bir kanalımız var. İnşallah daha da sizin sayenizde büyüyecek ve sizi de gelecek kuşaklara hep tanıtacağız böyle. Bu bizim için büyük bir misyon.
Allah nasip etsin. Benim için de büyük şeref, mutluluk duyuyorum.
Bizim için de öyle İlham abi.
Evet.
İlham abi hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
Şimdi işte 1991 yılında ben burada Atatürk'ün 100.
Buyur.
doğum günü kutlanıyordu. Bir kutlama programı vardı. O zaman ben bir beste yapmıştım. Atatürk'ün en güzel sözü, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ha?
Ben o bestemi yaptım ve komiteye, Ankara'daki komiteye hediye etmek istiyordum ki Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na hediye olsun diye, şehit gaziler hediye olsun diye bir plak yapılsın. O zaman bir CD yapılsın ve bunu hediye edecektim. Kendi evimde, kendi piyanomda küçük teybime çekim yaptım. Bir kaset hazırladım ve dediler ki İstanbul vilayetine önce götüreceksiniz.
Ha?
O zamanki İstanbul Belediye Başkanımız Nevzat Ayaz Bey'di.
Ayaz. Ha?
Ben kasetimi aldım, götürdüm. Dedim ki ben bunu hediye etmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetler Güçlendirme Kuvvetli Vakfı. Nevzat Bey dedi ki biz dedi yapmıyoruz. Ankara'da bir komite var. Oraya götürün dediler. Evet.
Abi çok özür diliyorum. Bu uzayacak. Şimdi izleyicilerimiz sabırsızlıkla siz çalacağınız şarkıyı merak ediyor. İlham abi.
O şarkıyı söyleyeyim size. İşte o burada yok, işte yok, işte o gün yaptığım Atatürk'ün 100.
Hangi şarkıyla başlayacağız konserimize?
doğum günü için burada basın toplantısı odasında yaptım.
Ha?
Ve onu söyleyeceğim şimdi.
Harika.
Ama ne yazık ki o komite benim bu güzel ne mutlu Türk'üm diyeni yapmadı. Bana bir de ödül verdiler. Sonra da ödülümü geri istediler, vermedim. İşte onlar çünkü sahte Atatürkçüydüler. Biraz önce konuşmalarıma ilave ediyorum.
Anladım.
Müşerref Tezcan'ın şarkısı Türkiye mi yaptılar? Benim ne mutlu Türkiye'm yapılmadı. Tenkit ediyorum o zamanki komitede kim varsa bu hatalarını eğer sağ iseler gelsinler benden özür dilesinler.
Ama
Türk milletinden de özür dilesinler.
anladım. Bu bilgiyi de vermiş olduk izleyicilerimize.
Bu şarkı.
Evet, bu şarkıyı da şimdi arkadaşlar Şener Bozbey farkıyla İlham abinin bu ünlü şarkısını dinliyoruz. Sizleri İlham abiyle baş başa bırakıyorum.
Hakikat bağına bir nazar eyle. Bahçesi Türk, meyvası Türk, barı Türk. Gez dolaş durmadan da ova yayla. Çiçeği Türk, peteği Türk, arı Türk.
Türk olanın belgesi var, bayrağıdır. Atası Türk, anası Türk, yarı Türk. Teneffüs ettim, oh Türk'ün havası. Rüzgarı Türk, yağmuru Türk, karı Türk. Her Türk genci birer gül fidanıdır. Goncası Türk, yaprağı Türk, arı Türk. Türk olanın belgesi var, bayrağıdır. Atası Türk, anası Türk, yari Türk. Birlikte sözleştik, biriz hepimiz. Sudan damla aldık, fırtınadan biz. Yemin ettik, bütünüz, bölünmeyiz. Kadını Türk, balası Türk, eri Türk. Yemin ettik, bütünüz, bölünmeyiz. Kadını Türk, balası Türk, eri Türk. Genci ihtiyarı, gelini kızı, yiğidin heybeti, güzelin nazı, davulu zurnası, kavalı sazı, halayı Türk, zeybeği Türk, barı Türk. Dadaşlar, efeler, alpler kızanlar, tarihleri süngü ile yazanlar, Türklük için Türk'ü koşan ozanlar, kokusu Türk, çöğürü Türk, tarı Türk. Türklük için Türk'ü koşan ozanlar, kokusu Türk, çöğürü Türk, tarı Türk. Bak küçük yavrucuğum, şu tarlaya bak. Toprağın nimeti çalışana hak. Üç günlük bir gelin biçmede başak. Emeği Türk, dileği Türk, teri Türk. Ben bir Türk ozanı, Bozkurt'tur adım. Ben bir Türk'e kurban adadım. Türk'e Türk'e dost, başka dost bulamadım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk'e Türk'e Türk'ten başka dost bulamadım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bravo. Harikasın abi, harikasın gerçekten.
Teşekkür ederim.
Evet.